Yaşam döngümüze bir bakalım. Hızlıca bir tur atalım dünyadaki yaşam döngümüzle ilgili. Özellikle ilkokuldan itibaren yüzlerce sınav telaşesiyle, kaygısıyla sürdürüyor, sürdürüyoruz hep hayatı. Ortaokula geldiğimizde bir L G S telaşı, iyi bir liseyi kazanayım da o iyi bir üniversiteye gitmenin kapısı olacak. Sonra liseye geldiğimizde bir Y K S, yüksek öğretim sınavı, üniversite sınavı telaşeleri ve kaygıları. E sonra üniversitede yüzlerce sınav, üniversiteyi başarıyla bitirebilmek için. Bir şekilde üniversiteyi bitirdi. Bunun master'ı var, doktorası var veya direkt diyelim kişi hayata atılmak istiyor. Bir memuriyet alabilmek için mesleki imtihanlar var. İşte K P S S'ye giriyorsun, ALES'e giriyorsun, birçok sınava, TUS'a giriyorsun vesaire. Bitmiyor sürekli sınav telaşı. Sonra bir şekilde bütün bu sınavlardan başarıyla geçiyorsun. En az bir yirmi yıl bu kaygılar, bu sınav telaşeleri devam ediyor. Bir şekilde bunları atlatıyorsun, başarıyla geçiyorsun, işe başlıyorsun. İşe başlayınca evlilik telaşesi. Evlilik için para biriktirme telaşesi. Ama bir kısım insanlar bütün bu kaygı ve telaşeler içerisinde maalesef Allah için yapmaları gereken hayır hasenatı, iyiliği, salih amelleri, ibadet-ü taatı hep öteledikçe öyle öteliyor. Hele bir şunu da yapayım, hele bir bunu da yapayım, hele bir şundan da nihayetinde başarıya ulaşayım diyerek hayır hasenatları, iyilikleri hep öteledikçe öteliyor. Sonra hocam bu kişi evleniyor. Evlendikten sonra çocuk sahibi oluyor. Çocuğu olunca o yaşa kadar kendisi için duyduğu bütün kaygı ve telaşeleri bu kez çocuğu için duymaya başlıyor. Hele bir şu çocuk büyüsün, hele bir şu çocuk iyi bir lise kazansın, L G S, onun Y K S'si iyi bir üniversite kazansın, sonra iyi bir iş sahibi olsun, evlendireyim, onun evlilik telaşeleri, hazırlıklar anne baba için. Evlendireyim falan derken çocuk evleniyor, çocuğunun da çocuğu oluyor. Sonra bir torun sevgisi, meşgalesi, ilgisi, o torunla koşuşturma derken hocam bir şey ıskalıyor bir kısım insanlar. Ömür saati de bu arada tükeniyor. Ömür saatini hocam bir kum saatine benzetelim. Oradaki kum tanecikleri akan, hayattan akan saatler. Ve bu arada bir de bakıyorsun ki ömür belli bir noktaya gelmiş. İhmal ettiğimiz ibadetler, ihmal ettiğimiz hayır, hasenat, Allah yolunda hizmetler, cihat faaliyetleri, Allah'ın dini için yapmamız gereken fedakarlıklar. İşte ayet diyor ki, Yunebbeul insanu yevme izin bima kaddeme ve ahhara. O gün gelecek, neyi ne uğrunda öncelediğin ve neyi ne uğrunda ötelediğin sana tek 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 bildirilecek ve on dördüncü ayete geldiğimizde belil insanu Ala nefsihi basira. Bütün bunlara kişinin kendi nefsi bizatihi tanıktır zaten. Basira, gözlemcidir. Bütün bunları kendi tanıklığı, şahitliği, gözlemciliği önünde gerçekleştirmiştir. Velev elqa me'azira. O gün yeniden diriliş gününde hesap verirken artık istediği kadar mazeret ortaya saçıp döksün, hiçbir mazeret geçerli olmayacak, kabul görülmeyecek.